Merhaba sevgili herkes, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte lodos dallarından ahşap bahçe kapısı yapacağız. Malzemelerimiz hazır. Lodos dallarımız var, deniz kabuklarımız, deniz yıldızımız, küçük ahşaplarımız var. Bu ahşaplar daha önceki çalışmalarımda da kullandığım biliyorsunuz. Bugün tonumuz mavi. Deniz tonlarında yapacağız. Gökyüzü, deniz mavisi. Kapı şeklinde olması için ben 5 tane boyuna, 2 tane de enine kullanıyorum. Her zaman söylüyorum, tamamen sizin tercihiniz, istediğiniz gibi çalışmalarınızı şekillendirebilirsiniz. Kapımızın altında ve üstünde lodos dallarımız olacak. Aynı şekilde yanlarında da. Gördüğünüz gibi çalışmalarımı yapmadan önce muhakkak işaretle, kalemle işaret alıp daha sonra yapıştırıyorum. Bu her zaman konuştuğumuz bir konu. Önce muhakkak bakın, kafanızda tasarlayın, daha sonra kesin, yapıştırın, boyayın. Hemen ikinci çubuğumuzu da yapıştırıyoruz. İyice sıkıştırın, arkasında boşluk kalmasın yapıştırmadan önce. Bu çubukları bu arada kırtasiyeden ben aldım. Ama hobi malzemeleri satan yerlerden de alabilirsiniz. Dil çubuğu diye satılıyor genelde. Hemen lodos dallarımızdan olan çatımızı da yapıştıralım. Bu arada ben dil çubuklarımı yine boyalı kullandım. Ama bunların ahşap görünümünde olanları da var. Ya da isterseniz kendiniz de renklendirebilirsiniz. Yapay yosunlarımız var. Bunların birçok tonu var. Kırmızısı, turuncusu, mavisi, yeşili. Ben şu anda böyle kırmızıya dönük aslında ama turuncu tonlarında bir renk. Nar çiçeği de diyebiliriz. Bu tonu tercih ettim. Küçük deniz kabuklarımız var. Önce birbirlerine yapıştırdım onları. Daha sonra çalışmamın üzerine yapıştıracağım. Deniz kabuklarımız var. Silikonla çalışırken muhakkak elinize çok dikkat edin. Çünkü silikon sıcak ve yapışkan bir sıvı olduğu için elinize değdiği anda ciddi anlamda <laughs> yakabiliyor parmağınızı. O yüzden çok uçlarına sürerek ilerleyebilirsiniz. Çünkü çok kuvvetli zaten yapıştırma kuvveti çok kuvvetli olduğu için çok hafif dokunuşlar yaparak da yapıştırabilirsiniz. Hani illa da böyle çok dökmenize gerek yok. Kesinlikle en ufak dokunuşta bile yapışabiliyor.
Kapımızın altına merdiven yapacağız süs olarak. Benim hasır ipim vardı ama bu sefer gördüğünüz gibi mavi renkte. Bu hasır iplerin de hobi malzemeleri satan birçok yerde birçok rengi var. Ben daha önceki çalışmalarımda yeşilini de kullanmıştım. Şu anda mavisini kullanıyorum. Aralarındaki boşluklar hemen hemen birer santim kadar. Çok uzun olduğu zaman çok böyle güzel durmuyor. Daha yakın olduğu zaman birbirine daha hoş duruyor. Altlarından da yine herhangi bir oynama olmasın diye silikonla ufak bir dokunuşla yapıştırıyorum yine iplikleri de. Aynı seviyeyi ayarlamak zor oluyor çünkü hasır ip biraz sert bir ip. Hani en ufak bir esnetmede ya da dar takmada şekli bozulabiliyor merdivenin. O yüzden düğüm atmadan önce iyicene emin olun yerine ama daha sonra düğüm atıp yapıştırın kesinlikle. Yine yeni düğümlerimizin üzerine hafif bir silikon sürüyoruz sabitlemek için. Fazla iplerimizi kesiyoruz. Evet, arkasını çevirip hasır ipimizi de yapıştırdıktan sonra merdivenimizi de sabitlemiş olacağız. Yine fazlalıkları da arkasından kötü görünmemesi için kesebiliriz. Çatımıza yapay yosunlarımızı yapıştıracağız. Bu yapay yosunlar lodos dallarının üzerinde inanılmaz güzel bir görünüme sahip. Ben birçok yere böyle kullanırken, lodos dalı kullanırken birçok yerine yapıştırıyorum bunları. Sanki böyle doğal bir ağaç görünümü hissi veriyor insana. Hemen bir sarı taşımız vardı daha önceki çalışmalarda kullandığım, onlardan kalan. Kendisini kapımıza kapı numarası yapacağız, süs yapacağız. 29. Neden 29? Çünkü Ayçin Azra benim kızımın doğum gününün tarihi 29 Mayıs. O yüzden 29 yaptık. Küçük deniz yıldızımız var.
Eminönü gezimizi seyrettiyseniz alışveriş videomuzu, orada nereden aldığımızı tanıttığımız bir video var. Oradan da seyredebilirsiniz. Eminönü'ne gittiğiniz zaman, İstanbul'a geldiğinizde ya da İstanbul'daysanız nerelerden ürün alabileceğinizi de görebilirsiniz. Çünkü çok faydalı bir video oldu. Birçok mağazayı dolaştık. Birçok orada satış yapan kişilerle konuştuk. Sizler de bu videodan önce, gitmeden önce destek alabilirsiniz. Hemen askılığımızı da yapıştırdık bu arada. Gördüğünüz gibi çalışmamızın da sonuna geldik. İnanılmaz güzel bir kapı oldu. Yine yazlıklara, balkonlara inanılmaz güzel hediyelik bir eşya oldu. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer yapmamı istediğiniz başka çalışmalar varsa muhakkak bana yorumlardan yazın. Beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve yeni çalışmalarımdan haberdar olmak için zil butonuna tıklayıp bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.